Arkadaşlar, tankımızın motorları arka kısımda sabit olduğu için palet zincirlerimizin germe işlemini aracın ön kısmından yapacağız. Gerdirme için şu şekilde bir aparat hazırlıyorum. Buna iki tane cıvatayı sabitledim kaynaklayarak. Bu ön kısma kaynaklanarak sabitlenecek. Bu sürgü bölümü palet milimizin altına kaynaklanacak şu şekilde. Bu aşamadan sonra ön kısımdan baskı uygulayarak gerdirme işlemini yapıp somunları sıkarak paletleri sabitleyebileceğiz. Hem basit olacak hem kullanışlı olacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir miktar gerdirme işlemi yapacağız. Gerdirme sistemi tamamladım. Şimdi hemen zincirleri takarak bir deney yapmak istiyorum. Bu şekilde zincirleri taktıktan sonra bu cıvatayı sıkarak arkadaşlar zincirlerin süspansiyon sistemi haricinde biraz daha gerilmesini sağlamış olacağız. Evet, gayet uygun gibi görünüyor.
İstediğim ölçüde gerdirip sabitleyebileceğim bu şekilde.